Hadi hızlı koş. Oyunun adalarına bazı meyveler sakladım. En iyi meyveyi getiren kazanır. Benimle evlenecek.
Kesin kazanacağım. Indra Chan'ı roketlerden bile çok seviyorum.
Hadi Bacon. Meyvemi bu ağacın arkasında buldum. Benimle evlenecek misin Indra Chan?
Kennedy, o meyve tam bir felaket. Kazanamazsın.
Ha ha ha! Sadece benim gibi güçlü biri en iyi meyveyi bulabilir. Bak işte orada bir yeti var. Duman mı? Tam bir çöp.
Kronos duman bulmuş gibi görünüyor.
Bu oyundan nefret ediyorum.
Şimdi Zumi'nin sırası. Burada bir şey saklanmış olmalı. Buldum. Şelalenin altında bir meyve var. Buz benim.
Ben en güçlü avcı. Oyunun en güçlü avcısıyım. Bu süper gizli yerde kesin meyve var. Buldum. Çok hızlı hangi meyveyi buldum?
Bu harika yaratılış.
Şimdi evlenebilir miyiz? Bak ne buldum? Bu ejderha tam evimin önündeydi.
O zaman yere bırak.
Bırakayım mı? <laughs> Ama kirlenir.
Yalancı.
Crimson'la evleniyorum. Bekle.
Ve eminim harika. Tıpkı Q R kodundan indirdiğimiz Minecraft modları gibi. Bir roket. Haydi, herkes
Beğenin lütfen.
Beğenin lütfen.